Küçük Sasha doğduğunda öz annesi ona bakmak bile istemedi ve şok edici deformitesi nedeniyle onu terk etti. Ancak her şey kaybolmuş gibi göründüğünde birisi ona hak ettiği sevgi ve bakımı vermek için öne çıktı. Sasha'nın yüzündeki gülümseme hemşirenin kalbini eritti. Bir annenin sevgi dolu kolları olması gereken şey şimdi bir yabancının şefkat dolu kucağı olmalıydı. Eğer annesi yardım ve rehberliği kabul etmeye istekli olsaydı hayatı çok daha farklı olabilirdi. Küçük Sasha Rusya'nın Tomsk şehrinde doğdu. Onun hayatını benzersiz kılan annesinin onu doğumda terk etmesi değildi. Bu yoksulluğun hala yaygın olduğu bir ülkede çok sık yaşanan bir şey. Bu genç anne yeni doğan oğlunu görünüşü nedeniyle terk etti. Sasha'nın annesinin de zor bir hayatı olmuş, ailesinin sevgi dolu ilgisinden yoksun bir yetim olarak büyümüş ve sorumluluk sahibi genç bir yetişkin olarak yetişmiş. Yetimhanedeki görevliler ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Ancak çok geçmeden bu genç kızın evcilleştirilemeyecek kadar vahşi olduğunu fark ettiler. Kızı yanlış türden erkeklerle takılmaması konusunda uyardılar ama o yine de dinlemedi. Genç yetim bir süre hamileliğini gizlemeyi başardı ancak kısa süre sonra bir bebeğe hamile kaldığı anlaşıldı. Yetimhane personeli onun kaderini değiştiremedi. Genç bayan dünyaya küçük bir bebek getirmek üzereydi. Kendisi hala bakıma muhtaç olduğu için oğlu da bakıma muhtaç bir başka çocuk olacaktı. Küçük Sasha'nın doğduğu gün soğuk kar manzarayı kaplamıştı ve nehir neredeyse donmuştu. Aldığı karşılama sabah havası kadar soğuktu. Annesi onu doğurduktan hemen sonra onunla hiçbir şey yapmak istemediğini açıkladı. Onu kucağına bile almak istemedi ve ebelerden bebeği götürmelerini istedi. Küçük kız yataktan kalkabildiği anda hastaneden kaçtı. Yetimhanenin onu çocuğuna bakmaya zorlayacağından korkuyordu ve bu sorumluluğu almaktansa sokaklarda hayatta kalmayı tercih etti. Bırakın bir canavarı, bir bebek bile yetiştirmek istemiyordu. Sasha'nın sağlığı mükemmel olmasa da bir canavar olmaktan çok uzaktı. Ancak doğumunda garip bir patoloji mevcuttu. Çocuk göz bebeklerinden yoksun doğmuştu. Gözlerin olması gereken yerde sadece boş yuvalar vardı. Bir şekilde gözler gelişmemişti. Gelişmemiş gözlerin yanı sıra küçük bir sorun daha vardı. Çocuk alnında bir kistle doğmuştu. Bu kamburun varlığı onu daha da garip gösteriyordu. Neyse ki doktorlar kısa süre sonra kistin iyi huylu olduğunu ve çocuğa daha normal bir yüz profili kazandırmak için kolayca alınabileceğini belirledi. Ancak bu durum onun artık dünyada yapayalnız olduğu gerçeğini değiştirmedi.
Yetimhane Sasha'nın büyük annesini bulmayı başardı ancak kendi kızını yetimhanede terk ettiği düşünüldüğünde torunu için bir tür sorumluluk alacağına dair çok az umut vardı. En azından denemek zorundaydılar ama Sasha'nın bu dünyada annesinden başka kan bağı olan tek akrabasının onunla hiçbir şey yapmak istememesi sürpriz olmadı. Başlangıçta yetim erkek bebeğe karşı çok az ilgi vardı. Ne de olsa yetimhaneye düşmüş, tıbbi bir rahatsızlığı olan, terk edilmiş bir başka çocuktu. Ancak çok geçmeden tıp camiası gözleri olmayan çocuğun kaderiyle ilgilenmeye başladı. Doktorlar Sasha'yı muayene ettikten sonra o dönemde dünyada bilinen benzer semptomlara sahip sadece 3 vakadan biri olduğunu keşfettiler. Gözlerinin olmaması dışında çocuğun sağlığı mükemmeldi ve normal bir hızla gelişiyordu. Çok geçmeden 8 aylık bir çocuğun çok neşeli bir çocuk olduğu anlaşıldı. Yetimhane çalışanlarının genellikle elleri kolları dolu olmasına ve bir çocuğu şımartmamalarına ya da ona diğerlerinden daha ayrıcalıklı davranmamalarına rağmen Sasha hemşirelerden birinin kalbine girmeyi başardı. Hemşire gözleri olmayan ve gülümseyen bu küçük çocuğa aşık olmaktan kendini alamadı. Onunla ilgilenmeye özel bir ilgi gösterdi ve kısa süre sonra oyun oynamayı sevdiğini öğrendi. Gözleri görmemesine rağmen suyu da çok seviyordu ve dünyada mutsuz olmaya hakkı olmasına rağmen nadiren mutsuz oluyordu. O bir neşe yumağıydı. Nereye giderse gitsin etrafındaki dünyaya mutluluk getirirdi. Sasha'ya doktor ziyaretlerinde eşlik etmeye başlayan da bu hemşire oldu. Çocuğa yardım etmekle ilgilenen tıbbi ekip gözlerin olması gereken boşluklara bazı küreler yerleştirmeleri gerektiğini biliyordu. Eğer bu yapılmazsa yüzü deforme olacaktı. Zaten çok büyük zorluklarla yüzleşmek zorunda olan bu küçük çocuğun hayatına daha fazla acı katmak için hiçbir neden yoktu. Eskiden Alexander K olarak bilinen ancak son olarak Sasha olarak anılan çocuk, 2019 yılında yaklaşık 6 aylıkken sosyal medyada dünyaya tanıtıldı. Sosyal medya paylaşımında çocuğun yetim olduğu ve nadir görülen bir tıbbi rahatsızlığı bulunduğu belirtiliyordu. Fikir onu dünyaya açık artırmayla satmak olsa da yetimhane bir Rus ailenin öne çıkıp onu evlat edineceğini umuyordu. Yetimhaneyi şaşırtan bir şekilde Sasha'yı evlat edinmek için uluslararası düzeyde büyük bir ilgi vardı. Böylesine bir şefkat ve umut görmek iç açıcı olsa da çocuğun çıkarlarını gerçekten göz önünde bulundurmak da önemliydi. Uluslararası evlat edinmeler son birkaç on yıldır oldukça popüler hale gelmişti. Ancak tüm müstakbel ebeveynleri dikkatle değerlendirdikten sonra yetimhanenin amacı evlat edinme için öncelikle Rusya'daki potansiyel aileleri tanımaktı.
Mümkünse çocuğun doğduğu kültürde büyümesini istiyorlardı. Eğer annesi ve büyükannesi hayata gelir ve bir şekilde çocuğun hayatına dahil olmak isterlerse bu imkansız olmayacaktı. Dahası yetimhanenin ailenin küçük Sasha'yı kendi şöhret ve servetleri için istismar etmeyeceğinden emin olması gerekiyordu. Gözleri olmayan çocuk, duyarsız insanların elinde kolayca bir para kazanma makinesine dönüşebilirdi ve bu kesinlikle yetimhanenin onun için istemediği bir şeydi. Dikkatli bir incelemeden sonra evlat edinme kurumu, Sasha'ya bir yuva ve hak ettiği aile hayatını vermek için ideal olan bir aile belirledi. Yetkililer ailenin hiçbir şekilde küçük çocuğu kendi çıkarları için kullanmaya çalışmadığından emindi. Aslında aile onu hayatlarına mümkün olduğunca sorunsuz bir şekilde entegre etmek için isimlerinin gizli kalmasını istedi. Oğullarının kör çocuk Sasha olarak değil, sadece küçük kardeş Sasha olarak bilinmesini istiyorlardı. Ailenin iki büyük kızı vardı ve evlerine bir erkek kardeş geleceği için çok heyecanlıydılar. Sasha'nın oyun oynamayı çok sevdiğini düşünürsek artık bol bol oyun oynamasını sağlayacak kardeşlerle birlikte büyümesine izin verilecekti. Onun bu sevgi dolu aileye entegre etmek onların önceliğiydi. Sonunda aile Sasha'yı yeni evlat edindiği ailesiyle ilk Noel'ini kutlamak için tam zamanında evine götürebildi. Hayatın aile, sevgi ve kutlamalarla ilgili olduğu yılın bu zamanında erkek bebeği eve getirmek bir lütuftu. Evlat edindiği ailesi de onu Noel için alabilecekleri en iyi hediye olarak görüyordu. Bu kutsanmış bir evlat edinme olsa da önlerinde zorlu bir yol vardı. Küçük Sasha'nın yüzü gelişirken implante edilen kürelerin her 6 ayda bir daha büyükleriyle değiştirilmesi gerekiyordu. Ailenin tıbbi bakım için uzun bir mesafe kat etmesi gerektiğinden ve implantlar her değiştirildiğinde çocuğu anestezi altına almak gerektiğinden bu başlı başına büyük bir zorluktu. Ancak bu evlat edinen ailenin şikayet etmeden yapmaya istekli olduğu bir şeydi. Küçük Sasha hayatlarına büyük bir neşe getirmişti ve bu küçük fedakarlığa hazırdılar. Birinci yaş gününden önceki yaz Sasha ailenin geleneksel yazlık eviyle tanıştı. Burada dışarıda oynayabiliyor, çimenlerin ve toprağın dokularını ve kokularını tanıyabiliyordu. Hayata pek de şanslı olmayan bir başlangıç yapmasına rağmen artık ona hayatı dolu dolu yaşamayı ve deneyimlemeyi öğretmek için fazladan çaba göstermeye istekli, besleyici ve sevgi dolu bir ailenin parçasıydı.